Küçük kasabada yaşayan Elif'in dünyası, annesinin hastalığı ve ardından gelen kaybıyla sarsılmıştı. Annenin ölümü Elif'i derin bir hüzne boğmuştu. Evin içinde annesinin kokusu ve gülüşü hala yaşamaktaydı. Ancak onun fiziksel varlığı yoktu. Elif'in babası iş bulmak için çırpınıyordu. Ancak ekonomik zorluklar her geçen gün artıyordu. Elif babasına destek olmaya çalıştı. Ancak içsel bir boşlukla savaşmak zordu. Artık annesi yoktu. Aile maddi sıkıntılarla boğuşuyordu ve kasaba Elif'in gözlerindeki parıltının kaybolduğunu fark ediyordu. Kasabanın insanları Elif'in içindeki hüznü anlamakta güçlük çekiyordu. Elif, annesinin anılarına sarılırken hayatın acı gerçekleriyle yüzleşiyordu. Geceleri penceresinden gökyüzüne baktığında yıldızlar arasında annesini arıyordu. Bir gün kasabada bir yardım kampanyası düzenlendi. Ancak Elif, gururlu bir genç kız olarak başkalarından yardım istemekte zorlanıyordu. Babası için güçlü olmaya çalışıyor ama içsel bir çıkmazla boğuşuyordu. Kasaba, Elif'in hikayesini konuşuyor ancak onun içindeki derin duyguları tam anlamıyla kavrayamıyordu. Elif, annesini ve kaybolan çocukluğunu düşündükçe yaşamın acımasızlığına karşı mücadele ediyordu. Ancak belki de kasabanın dokusu içinde bir umut ışığı parlayacaktı. Kasabada Elif'in yolu, onun gibi zor zamanlar geçiren başka bir gençle kesişir. Bu genç, Ali adında bir çocuktur ve ailesiyle birlikte kasabaya yeni taşınmışlardır. Elif ve Ali birbirlerinin hüzünlerini anlarlar ve birlikte yaşadıkları zorluklara dayanarak güç bulurlar. Birbirlerine destek olurlar, hayallerini paylaşırlar ve kasabanın dayanışma duygusu içinde yeni bir dostluk kurarlar. Elif, kasabaya yeni taşınan Ali ile tanıştığında hayatına beklenmedik bir renk gelmişti. İkisi de kendi içsel hüzünleriyle başa çıkma konusunda birbirlerine destek oldular. Birlikte geçirdikleri zaman içinde Elif ve Ali, acılarını paylaşmanın ve birbirlerine umut aşılamanın gücünü keşfettiler. Ali, Elif'in yaşadığı zorlukları anlayarak birlikte çözüm bulma konusunda yardımcı oldu. İkisi, kasabanın dayanışma duygusu içinde birbirlerine umut aşıladılar.
Birlikte kasabanın yardımsever insanlarıyla bir araya gelerek Elif'in ailesinin yaşadığı evin onarımına başladılar. Bu süreçte Elif ve Ali sadece maddi yardım değil, aynı zamanda duygusal destek de buldular. Geçmişlerindeki acıları paylaşmanın birbirlerine olan bağlarını güçlendirdiğini fark ettiler. Elif'in gözlerindeki solgunluk, Ali'nin şirketiyle birlikte hafifledi. Birlikte geçirdikleri zaman kasabanın hüzünlü atmosferini bile bir nebze olsun aydınlattı. Bir gün kasabanın halkı Elif ve Ali'nin hikayesini duydu. İnsanlar onların dayanışma ve dostluklarından ilham aldılar. Bu kasabanın hüzünlü günlerinde bir umut ışığı oldu. Elif ve Ali kasabanın yeni umut kaynakları olmuştu. Hikaye, Elif'in Ali ile olan dostluğu sayesinde içsel bir iyileşme sürecine girmesini ve kasabanın dayanışma ruhuyla birlikte yeni bir umut bulmasını anlatırken, geleceğe dair parlak bir ışık belirdi.